Ahmet Hocam hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Nasılsınız? Afiyettesiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Çok şükür. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hemen ilk sorumla başlıyorum hocam.
Buyurun.
Öncelikle ortak bir dil oluşturabilmek için kullanacağımız kavramların neler ifade ettiğini belirginleştirmemiz gerekiyor naçizane. Bu sebeple ilk olarak size şu soruyu sormak istiyorum. İslam ahlak muhakemesi, biyoetik ve jeneoloji kavramlarının neler ifade ettiğini bize bir anlatabilir misiniz?
Aslında biyoetiğin ortaya çıkışından başlamak gerekiyor. Belki de bu sorularınıza cevap vermek için bir adım geriye çekilip 1960'lı yıllarda özellikle biyomedikal araştırmalarda ve biyoteknolojideki gelişmeler sonucunda bir takım büyük ahlaki problemler ortaya çıkmıştır. Ve bu ahlaki problemlere artık geleneksel tıp etiği cevap veremez bir hale gelmiştir. Özellikle Amerika'da, Kuzey Amerika'da. Ve tıp etiğinin, geleneksel tıp etiğinin cevap veremediği bu noktaları doldurmak için aslında bir anlamda biyoetik bir disiplin olarak 60'lı yıllarda, 50'lerin sonunda ortaya çıkmış bir disiplindir aslında. Biyoetiğin ortaya çıkmasında aslında bence birazcık iki bacaklı düşünmek gerekiyor. Birincisi biyomedikal sebepler. Bu da işte biyomedikal araştırmalarda ortaya çıkan büyük gelişmeler ve bu büyük gelişmelerin ortaya çıkardığı bir takım ahlaki sorunlar. Ancak bir de sosyal yönü var. Biyoetiğin bir disiplin olarak ortaya çıkmasını sağlayan. Bu sosyal sebepler de aslında hem politik unsurlar var bunun içinde, hem ekonomik unsurlar, hem sosyolojik unsurlar var. Örneğin 1960'larda ortaya çıkan sivil hak hareketleri Amerika'da, kadın hareketleri, engelli hareketleri, özellikle kürtaj tartışmalarıyla Amerika'da özerkliğin çok önemli bir kavram haline geldiğini görüyoruz. Yine bununla birlikte Nazi döneminde Nazi doktorların insanlar üzerindeki yaptığı deneyler ve Tuskegee sifilis skandalları gibi tıp tarihinin çok önemli skandallarından birisidir. Biyoetik bir disiplin olarak ortaya çıkıyor ama bence biyoetik bir disiplinden daha fazla şeyi ifade ediyor. Bir dünya görüşünü ifade ediyor. Etik teoriler örneğin, işte faydacı etik teori, sonuççu etik teori ya da Kant'ın deontolojik etiği. Aslında bunların tamamı belirli bir felsefi gelenek içinde, belirli bir felsefi ve etik gelenek içinde süzülerek gelmiş etik teoriler. Biyoetiğin önemli kurucularından Daniel Callahan'ın ifadesiyle söyleyecek olursam, biyoetik disiplini belirli bir toplumsal sorunlara cevap verme ihtiyacıyla ortaya çıkmış bir disiplin. Ve bunu alıp farklı bir topluma transfer ettiğinizde bu sefer aslında bir ahlak hegemonyasına sebep oluyorsunuz. Batı'da neşet etmiş bir takım etik teorileri kendi toplumumuzda, kendi kültürümüzde etik ikilemlere uyarladığımızda aslında ahlak hegemonyasının oluşmasına sebep oluyoruz aslında. Peki bizde ne var? Ya da Batı dışındaki toplumlarda ne gibi etik teoriler var? Doktora tez çalışmam boyunca peşine düştüğüm soru buydu açıkçası. Bizim Müslümanlar arasındaki ahlaki muhakemenin mahiyetini çalışmaya başladım. Ve şunu gördüm. Bizde de aslında bir takım Bu tıpta, özellikle tıpta ve genetikte ortaya çıkan ahlaki sorunlara yönelik bir takım normlarımız, bir takım prensiplerimiz olduğunu gördüm. Hem bunları gündem etmek hem de bunların jeneolojisini, yani bunların nasıl ortaya çıktığını, bizdeki ahlaki muhakemenin nasıl şekillendiğini çalıştım diyebilirim.
Sayın Hocam, bahsettiğiniz gibi Batı'dan aldığımız ahlaki ya da etik kurallarını kendi ikilemlerimize uyguladığımızda bir kültür çatışmasıyla, bir hegemonyayla karşılaştığımızdan bahsettiniz.
Evet.
Geri dönüp baktığımızda da kendi kültürümüzde bazı erken dönem etik teorileri olduğunu biliyoruz. Biraz bunlar hakkında da bize bilgi verebilir misiniz?
Ahlaki muhakememizi şekillendiren bir süreç var bizim. Ve bu süreç aslında tıbbın dönüşümüyle yakından alakalı. O yüzden de biraz çok kısa bir şekilde ben aslında bizim Osmanlı son döneminde tıbbın dönüşümüyle başlamak istiyorum konuya. Malumunuz 1827 bizim ilk tıp mektebimiz kuruluyor. 1700'lerin sonlarında, 1800'lerin başlarında modern anlamda batılı standartlarda hastanelerimiz oluşmaya başlıyor. Dönüşümün izlerini görüyorsunuz aslında. Ve ben bu dönüşümün açıkçası en az 3 tane önemli saç ayağının olduğunu düşünüyorum tıptaki dönüşümün. Birincisi, tıbbi bilginin mahiyetinde bir takım değişiklikler oluyor. Aslında döneme baktığınız zaman hakikaten tıp alanında çok büyük gelişmelerin olduğu mümbit bir dönem 19. yüzyıl. Nedir bu? Örneğin mikrop teorisi denen bir teori ortaya atılmaya başlıyor. 19. yüzyılın sonlarına kadar hastalıkların ortaya çıkmasında hep miyazma teorisi kullanılıyor. Kötü hava bir takım hastalıklara sebep oluyor ve onlar salgına ya da farklı farklı hastalıklara sebep oluyor. Aynı zamanda baş muallim olarak Avusturya'dan işte getirilen Karl Bernard Ambros o zamanki sultanın izniyle teşrih yapıyor insanlar üzerinde, bedenler üzerinde. Ve bu diseksiyon aslında tıbbi bilginin mahiyetini, hastalıkların anlaşılmasını, bedenin anlaşılmasını önünü açan gelişmeler olduğunu görüyoruz aslında. Yani hem içeride yapılan bir takım şeyler var hem de dışarıdan bir takım gelişmeler neticesinde. Bir ikincisi kurumların dönüşümüne şahit oluyoruz aslında aynı dönemde. Yani tıbbi bilginin dönüşümüne paralel olarak bir taraftan da işte modern hastanelerimiz var, modern tıp eğitimi kurumlarımız var. Biz artık Darüşşifalardan modern hastanelere geçildiğini görüyoruz. Tıp eğitiminde artık modern batılı standartlarda tıp eğitiminin verildiğini görüyoruz. Üçüncü bir dönüşüm kimlik alanında oluyor aslında. Bir mesleki dönüşüm. Artık hekimler sadece hastalığın şifasıyla ilgilenen, hastalığın tedavisiyle ilgilenen kişiler olmaktan ziyade toplumsal statülerinde ya da görevleri ya da sorumluluklarında da bir dönüşüm olduğunu görüyorsunuz. En basitinden İttihat Terakki Cemiyeti tıbbiyede kuruluyor ve kurucuları tıbbiyeli öğrenciler aslında. Cumhuriyet kurulduktan sonra Abdullah Cevdet'i Ankara'ya davet eder Mustafa Kemal ve şunu söyler: doktor der, artık Cumhuriyet kuruldu ve sizin bu zamana kadar teorik olarak anlattığınız şeyleri artık hayata geçirme vaktidir der. Tıbbi bilginin dönüşümünde, kurumsal dönüşümde ve kimlik dönüşümünü de göz önünde bulundurarak ahlaki muhakemenin nasıl şekillendiğini bu zemin üzerinde tartışılması gerektiğini düşünüyorum.
Bu etik teoriler günümüze, şu anki güncel durumlara nasıl etkilerde bulundu?
Ahlaki muhakemenin jeneolojisini bizim öncelikle bir tıp tarihi bağlamına ve bilim tarihi bağlamına ve daha da önemlisi bir politik, ekonomik ve kültürel bir bağlama oturtmamız gerekiyor aslında. Burada da karşımıza aslında iki tane çok önemli şey çıkıyor. Bizim ahlaki muhakemeyi etkileyen unsurları anlatırken birincisi, evet, bir taraftan tıbbın dönüşümü, bununla içkin olarak, bununla paralel olarak aslında bilimsel bilginin rolünü vurgulamak gerekiyor belki. Şükranoğlu bunu çok güzel açıklar. Artık birçok eylemi meşrulaştırıcı bir unsur haline geldiğini söyler. Ve biz bunun tıptaki yansımasını çok fazla görüyoruz. Yani artık birçok şey tıbbi bilgiye referansla anlaşılmaya başlanıyor. Mesela tıp etiğindeki en önemli yansımalardan birisi bence ruh üflenmesi konusudur. Artık ruh üflenmesi hep bilimsel bilgiye referansla anlaşılmaya ve anlatılmaya başlanır. Aslında Osmanlı son dönemin entelektüellerinin ve devlet adamlarının yazılarına, çalışmalarına baktığımızda şunu çok görüyoruz aslında. Bir taraftan evrenin kendisi mekanik bir şekilde anlaşılmaya başlıyor. Ve bir taraftan da artık bedenin kendisi de mekanik bir şekilde açıklanmaya çalışılır. Aynı zamanda bizim İslami normlarımız, bizim kendi kültürel normlarımız da bilimsel bilgiler ışığı altında tekrardan yorumlanmaya başlandığı bir dönem olmaya başlamıştır 19. yüzyıl. Şimdi birincisi buydu. Ahlaki muhakemenin jeneolojisinde önemli değinilmesi gereken konu. Yani bilimsel bilginin rolü. Bir ikinci husus da aslında devletin müdahalesidir. Bundan şunu kastediyorum. 19. yüzyılda Osmanlısına bakıldığında aslında devletin gittikçe sağlık alanında, insanların sağlığıyla, insanların daha önce hiç ilgilenmediği alanlarda, örneğin insanların üreme yetenekleriyle, doğumla, ölümle ama daha da çok halkın sağlığıyla çok yakından ilgilenmeye başladığını görüyoruz. Bunun mesela en güzel örneklerinden birisi Sultan'ın 1839 yılında Mekteb-i Tıbbiye Şahane'nin açılış konuşmasında yaptığı konuşma çok önemlidir aslında. Konuşmada şunu söyler. Artık halk sağlığı, tebaanın sağlığı artık bizim için kutsal bir görevdir der. Modern öncesi döneme bakıldığında ne halkın bir beklentisi var ne de devlet kendisine böyle bir sorumluluk alanı çizmiş durumda. Bu aslında çok modern bir olay. Ahlaki muhakememizin, bizim Türkiye'deki Müslümanların ahlaki muhakemesinin jeneolojisinde çok önemli iki alt başlıktan birisi olarak görüyorum ben bunu. Tam bu noktada aslında şunu fark ettim. Tartışmaların büyük çoğunluğu, yani Avrupa'da nasıl tartışılıyorsa örneğin embriyonik kök hücre meselesi, embriyonun kullanımı, fazlalık embriyoların kullanımı Avrupa'da nasıl tartışılıyorsa bizde de o şekilde tartışıldığını fark ettim. Ben böyle biraz bunu problematize etmeye çalıştım. İşte Türkiye'deki biyoetikle profesyonel düzeyde ilgilenen hekimler, biyoetik araştırmacıları ve ilahiyatçılarla bir röportaj serisi yaptım ve şunu fark ettim. Az önce eleştirdiğimiz bu batılı etik teoriler dışında da bir takım normlarımız, bir takım etik teorilerimiz üzerinden de bazı ilahiyatçılarımızın tartıştığını gördüm. Ne mesela? Embriyonun ahlaki konumu bu anlamda embriyo araştırmalarında çok merkezi bir yere sahip. Embriyo ne zaman insan olur? Embriyoya hangi andan itibaren dokunabiliriz ya da dokunmayabiliriz gibi sorular. Ama şunu fark ettim ki bazı ilahiyatçılar farklı açılardan olaya yaklaşıyor. Mesela Maslahat üzerinden tartışılıyor ya da mefsedet üzerinden tartışılıyor. Azimet ya da ruhsat gibi kavramların dahil edildiğini gördüm. Batılı etik teoriler çerçevesinde düşünmeye icbar eden bir biyoetik disiplini var bir taraftan ama bir taraftan da aslında bu etik ikilemleri ışık tutabilecek bir takım etik prensiplerin, bir takım etik teorilerin, bir takım normların da olabileceğini gördüm ben saha çalışmamızda. Bizim de bir takım Müslümanların ahlaki muhakemesini incelerken bir takım etik teorilerin, bir takım normların, bir takım prensiplerin olabileceği ve biz kendi kültürel kodlarımıza uygun bir şekilde kendi etik sorunlarımızı da bu zaviyede, bu çerçevede tartışılabileceğimizi gördüm ben.
Hocam tam da işaret ettiğiniz noktada aslında Batı'ya da baktığımızda onlarda da bu etik ikilemler üzerinde karar verebilmeleri için bir etik yapılanma veya bir biyoetik yapılanma oluşturmaları gerektiğini görüyoruz. Az önce de bahsettiğiniz gibi Türk biyoetik yapılanması hali hazırda ne durumda?
Ben aslında iki noktayı söyleyebilirim onunla ilgili. Tıp etiği tarihi ve biyoetik tarihine baktığımızda aslında dönüşümler çok rahat görülüyor. Yani nedir o dönüşüm? Örneğin işte 1900'lü yıllara kadar bir tıp etiği yaklaşımı var ve bu tıp etiği yaklaşımı, geleneksel tıp etiği yaklaşımı ki büyük oranda bu aslında hasta hekim ilişkisi etrafında şekillenen bir tıp etiği yaklaşımı. Bunun aslında bir süre sonra etik problemleri çözmede yetersiz kaldığı görülüyor. Bize baktığımızda iki nokta üzerinde konuşmak istiyorum. Bunlardan birincisi doğrudan tıp etiğinin yapılanması ile ilgili. Bugün tıp etiği çok fazla klinik etiğe indirgenmiş durumda Türkiye'de. Bunun en önemli nedenlerinden birisi de tıp etiği eğitimi bugün hala tüm Türkiye'de tıp fakülteleri bünyesinde veriliyor. Ben bunu problemli bir şey olarak görüyorum. Çünkü etik gibi felsefenin bir alt alanı olan bir alanda hekimler etrafında yapılan bir yapılanmanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Tıp fakültelerinde fazlasıyla bir klinik bir bakış açısı var. Embriyo araştırmalarını konuşurken, işte kürtaj konusunu konuşurken, yardımcı üreme tekniklerini konuşurken ya da embriyonik kök hücre gibi konuları konuşurken hep biyoloji bakışlı, hep embriyo bakışlı bir bakış açısının hakim olduğunu gördüm bu tartışmalarda. Bu klinik bakış açısı ama artık geldiğimiz noktada etik ikilemleri ya da etik problemleri çözmede artık yetersiz kalmakta. Çünkü aslında çok laboratuvar mahiyetinde yaşadığımız dönem. Bu bağlamda aslında tıbbın Türkiye'de yeniden bir yapılanmaya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Sadece işte İngiltere'den ya da Almanya'dan ya da Amerika'dan bir takım aktörler, bir takım filozoflar, bir takım etik teoriler üzerinden artık bunu götürmemiz mümkün görünmemektedir açıkçası. Bunu önemli bir konu olarak görüyorum. Bir ikinci nokta aslında ahlak hegemonyası konusu. Hem tıp tarih yazımında gördüğümüz hem de tıp etiğinde gördüğümüz batılı etik teorilerin farklı bir kültürden, farklı ahlaki gelenekten süzülmüş etik teorileri ithal ederek aslında bizzat kendimizin yol açtığı bir ahlak hegemonyası. Bunun aslında sadece tıp etiğinde de yansımasını görmüyoruz. Bunu tıp tarihi yazımında da etkisini çok fazla görüyoruz. Yani bu batı merkezli tıp tarihi yazımı. Aslında İslam tıp tarihini de şu bağlamda anlatılır. Bu batı merkezli yaklaşım. İşte Antik Yunan'ı Rönesans döneminde, Rönesans batısına taşıyan Bir kanal, bir aracı olarak görür. Ardından işte Rönesans tıbbını anlatırız. Ardından modern dönem tıbbı ve günümüz tıbbını anlatırız. Yani fazlasıyla aslında Batı merkezli yaklaşım kendisini tıp tarihi yazımında da gösteriyor. Bu problem hem tıp tarihi yazımında hem de etik teorilerin ithal edilmesi ve etik tartışmalar bağlamında bu ahlak hegemonyası bence önemli üzerinde durulması gereken noktalardan birisi. Bizim Türkiye'deki tıp etiği ya da biyoetik yapılanma hususunda.
Kıymetli hocam, çok teşekkür ederiz cevaplarınız için. Bizim çok istifadeli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Bizi burada ağırladığınız için de teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık. Ben teşekkür ederim asıl.
Tekrar ilerleyen bölümlerde sizi misafir etmek isteriz inşallah biz de.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere hocam. Ağzınıza sağlık.
Görüşmek üzere.